Güreşin aslında bir spor eğlence işi olduğunu bilmeyenlere biraz garip gelebilecek şeylerden bahsedeceğim bu videoda. Ya da çoğumuzun zaten bu işe ilk başlarken olduğu gibi hepimiz bu işi bir boks, MMA ve diğer dövüş sporları gibi sanıyorduk. Onlarda da rakipler birbirine düşman olmuyorlar tabi, ya da çoğu diyelim. Güreşte de aynen böyle ama bugün bu videoda bahsedeceğim şey birbirleriyle feud'a girmiş çok yakın arkadaş olan güreşçiler. Hatta bunların bazıları birbirinin en yakın arkadaşı. Hızlıca başlayalım. Yalnızca WWE izleyen biri Colt Cabana ismini daha önce duymadıysa ilk defa CM Punk'ın 2011 yılındaki efsane Pipe Bomb'ında duydu. CM Punk orada Colt Cabana'ya selam yollamıştı. Bu ikili daha üst seviyelere çıkmadan önce Steel Domain Güreş Okulu'nda beraber eğitim aldılar. Oralardan başlayan dostlukları sadece ringlerde kalmadı. İkisi gerçekten çok yakın arkadaşlar. Indie'lerde birbirleriyle birçok kere feud'a girdiler. İkisi birbirini bu kadar çok tanırken ring içi uyumlarının da verimli olacağı belliydi. Ring of Honor'a kadar bu bu şekildeydi. Ring of Honor'da da aynen böyle devam etti. Hatta orada Punk'ın veda maçı yine Colt Cabana'ya karşıydı. En yakın arkadaş olarak bilinen bu ikili maalesef en büyük sahnelerde birbiriyle feud'a giremediler. Punk çok yükseldi ama Cabana belli bir seviyenin üzerine çıkamadı. Yakın arkadaş feudlarında ilk bahsettiğim bu ikiliydi. Devam edelim. Kevin Owens ve Sami Zayn. Ya da Kevin Steen ile El Generico mu demeliydim acaba? Owens ve Zayn'in öyküsü aslında yıllar öncesine dayanıyor. Bu ikili WWE'de birkaç kez birbiriyle birebir rekabete girdiklerini veya çoklu maçlarda birbirine rakip olduklarını gördük. Ring of Honor veya diğer farklı indileri de geçin, bu ikili zaten Kanada'da güreş eğitimi aldıkları dönemlerden beri birbirlerini çok iyi tanıyorlar. Yıllar içinde de en yakın arkadaş oldular. Videodaki ikililer arasında gerçekten en yakın arkadaş olanlardan biri bu ikili. En yakın arkadaş olmanın yanı sıra kendileri zaten birbirinin yol arkadaşları. Kevin Owens genelde hep kendi çizgisinde giderken Sami Zayn farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Şu anki mevcut gimmick'i her ne kadar itici gibi olsa da rolünü gayet layığıyla yerine getirdiğini söyleyebilirim. Bu iki yakın arkadaşın Kanada'dan başlayıp birçok indie'de devam edip şu an WWE'de kariyer zirvelerine çıktıkları macerası daha devam edecek gibi duruyor. Her ne olursa olsun birbirine rakip olsalar da bu ikili her zaman birbirinin en yakın arkadaşı olarak kalacak. Kadın güreşçi dediğimiz zaman aklınıza kimler geliyor? Charlotte, Bayley, Sasha Banks, başka? Biraz daha gerilere gidelim. Tüm zamanların en iyi kadın güreşçileri dediğimizde ilk 5'te zaten yerleri hazır gibi olan bir ikili de şimdi sıra. Trish Stratus ve Lita. Trish 2010'ların sonlarına kadar belki de en iyi kadın güreşçi olarak alınıyordu. Lita ise herhalde hep onun yanında anılan güreşçilerden biriydi. Bulundukları dönemde kadınlar klasmanı güreş dışına daha çok hitap ettiğinden aslında asıl potansiyellerini tam gösterememiş bile olabilirler.
Buna rağmen olabilirler. Bu ikilinin birbiriyle feudları çok keyifliydi. Zaten gelmiş geçmiş en iyi kadın güreşçilerden kötü bir şey de beklemezsiniz. Tarihin belki de en ateşli bu iki güreşçisi aslında çok yakın arkadaşlar. Hatta Lita, Trish'in oğlunun vaftiz annesi. Ringlerde güreşleri, güzellikleriyle hep birbirine rakip olan Lita ve Trish çok yakın arkadaşlar. Kane ve Undertaker, Brothers of Destruction. WWE tarihinin en yıkıcı tag team'i. WWE tarihinin en güçlü adamlarından ikisi. Senaryosal bazda baktığımızda ikisi zaten kardeş. Kane'in oluşum, o karakterin yapılma sebebi zaten The Undertaker. İkisinin birbiriyle feud'uysa zaten tüm zamanların en ikoniklerinden biri. İki kardeş birbirine anca bu kadar eziyet edebilirlerdi. Aynı zamanda bu kadar da severler. Undertaker ve Kane'in karanlık öykülerine tanıklık ettik yıllarca. Peki ring dışında Mark Calaway ve Glenn Jacobs ne kadar yakınlar? İkisi aslında çok yakın arkadaşlar. Hatta Calaway'in The Undertaker'ın serisini bitirmek için Kane'i istediğini biliyor muydunuz? Kane, Glenn Jacobs bunu reddetti. Bu işte yakın arkadaşlar arası feudlar çok keyifli oluyor. Birbirini iyi tanıyan adamların uyumunu ringde izlemek çok hoş. Undertaker ve Kane'in dillere destan olmuş feudları olsa da aslında birbirini çok seven iki kişi. The Phenomenal One ve Fallen Angel, AJ Styles ve Christopher Daniels. İki başarılı güreşçi, iki büyük profesyonel. Yolları artık ayrılmış gibi olsa da yine de hep zirve şirketlerde boy göstermiş güreşçiler. Şu an bu ikilinin herhangi bir maçını izlememiş biri varsa bir güreş resitalinden mahrum kalmıştır. İkisi birbiriyle neredeyse 100'e yakın maça çıktı. Wrestling Observer Newsletter'ın 5 yıldızlı maçları kolay kolay hak edilmez. Bu ikilinin de 5 yıldızlı maçı mevcut. Bunları yapmak için de WWE'de olmanıza gerek yok. İkili en çok TNA'de beraber güreştiler. Bazı güreşçiler genelde hep aynı tarz güreşir ama bu iki güreşçinin maçlarını izlediğinizde size hardcore, power move, high flying gibi birçok şey sunduğunu görürsünüz. Birbirine bu kadar rakip olmuş olsalar da aslında birbirinin en yakın arkadaşları. AJ Styles'ın büyük oğlunun orta adı Daniel. Bilin bakalım bu isim kimden geliyor? Belki de bu videoda gördüğünüze en şaşırmadığınız ikili Edge ve Christian. Muhtemelen videoda bahsedilen herkesten daha yakın arkadaşlar. Çocukluklarından beri arkadaş olan bu ikilinin tüm yaşam hikayesi hep beraber ilerledi. Tüm zamanların en başarılı, en etkili, en eğlenceli, en iyi tag teamlerinden biriydiler. İkilinin bu uyumu o kadar iyiydi ki elbette beraber feud'a da girmeleri gerekliydi. Çoğu tag team'in yaşadığı şeyler bunlar zaten. Gün gelir en yakın arkadaşlar birbirine düşman olabilir. Edge ve Christian için de aynısı geçerliydi. İkisinin Intercontinental kemeri için girdikleri feud görsel açıdan olduğu kadar duygusal olarak da çok başarılı bir feud'tu. İhanet eden kişi Christian'dı. İlerleyen yıllara baktığınızda bunu Edge'den bekliyor olabilirdiniz ama o dönem böyle olmuştu. İkisinin Intercontinental mücadelesi bir süre devam etti ve çok keyif verdi. Tarihte bu kadar yakın arkadaş olup beraber çok uyumlu bir feud geçiren herhalde en önde isimlerden ikisidir Edge ve Christian.
Şu an aramızda olmayan ve gerçekten kişisel olarak da benim çok sevdiğim bir güreşçidir Eddie Guerrero. Eddie ile Rey Mysterio çok yakın arkadaşlar. Bunu ilk defa benden duymadınız tabii ki. Meksika'da Lucha Libre tarzı güreşi beraber öğrendiler. Güreş dünyasındaki her adımı beraber attılar. ECW, WCW derken sonunda WWE'de tamamen tanındılar. Beraber tag team partneri de oldular. Güreş tarzları ve kendi karakterleri gereği birbiriyle olan uyumları o tarz güreş sevenler için bir şölen. Ring içi ve ring dışında bu kadar uyumlu çift görmek her zaman görülebilecek bir şey değil. Eddie'nin ölümüne doğru bu ikili kariyerlerinin en önemli feudlarından birini paylaşıyorlardı. WrestleMania 21'de Rey Eddie'yi yendi. Eddie gibi çok sevilen bir karakterin heel olması çok ilgi uyandıran bir şeydi. Özellikle bu kadar sempatik bir adam en yakın arkadaşlarından birine böyle sırtını dönünce insanlar bunu hep sorguladı. Nedenini aradılar. Why Eddie Why pankartları hala gözlerimde canlanıyor. Ring dışına da kayan bu feud iyice kişisele dönmüştü. Eddie gibi sempatik ve eğlenceli bir adamın nasıl bir heel'a dönüştüğünü görmek istiyorsanız Rey'e kestiği promoyu izleyin. Çok etkileyiciydi. Bu çok ama çok yakın arkadaşın arasındaki feud tam zirvelere ulaşacakken Eddie maalesef hayata gözlerini yumdu. Az önce uyumdan bahsetmiştim. İşte şimdi bahsedeceğim ikili uyum konusunda yine çok üst düzey bir ikili. Onların uyumları hem ring içi hem ring dışındaydı. Kurt Angle ve Brock Lesnar. İkisinin amatör yani olimpik tarz güreş geçmişinden dolayı profesyonel güreşteki uyumlarının iyi olması zaten mümkün bir şey. Ama asıl mesele bu ikilinin çok yakın arkadaş olmaları. 2003 yılının en iyi feud'u ikisi arasındaydı. Brock Lesnar'ın WWE'ye geldiğinde zaten güreş geçmişinden dolayı kendisine idol olarak gördüğü isimlerden biriydi Kurt Angle. Angle'ın profesyonel güreşteki başarısı Lesnar'a hep örnek olmuştur. Oralardan başlayıp ringte de beraber yaptıkları maçların sonunda artık çok yakın arkadaş olmuşlardı. WrestleMania 19'da ikili çok güzel bir maça imza attılar. Yakın arkadaş olan bu adamlar WrestleMania'da main event'teydi. Bakın bu herkese yapılabilecek bir şey değil. John Cena ile Randy Orton'un feud'u muhtemelen PG döneminin en iyi feud'uydu. Ana kemer için o kadar çok kez birbirlerine rakip oldular ki sadece o dönemin değil tarihin de en iyi feud'larından biriydi bu ikilininkiler. Ring içindeki uyumları ve birbirlerinden tiksinecek seviyede müthiş rekabeti bir kenara, aslında bu ikili çok iyi arkadaşlar. İkisi de WWE'de bu kadar çok ses getirmeden önce Florida Championship Wrestling'den yetişmeler. WWE'nin gelişim promotion'u olan Florida Championship Wrestling'den çıkan birçok başarılı ismin en başarılıları Cena ve Orton. İkili gelişim zamanlarında da birbiriyle çokça kez karşılaştılar. Ama bunun dışında beraber çok iyi şeyler de yaptılar. Bulunduğu ve domine ettikleri dönemlerin en iyisi olmayı başardılar. Böyle büyük bir rekabetin ring dışında çok farklı boyutlarda olduğunu görmek ilginç.
Güreşini üst düzey yerlere taşımayı başarabilmiş hardcore isimlerden bahsedersek belki de ilk ikiye bile alınabilecek kadar önemli iki güreşçideyiz. Mick Foley ve Terry Funk. İkisi de hardcore tarzı güreşin efsanelerinden. Foley her ne kadar güreşini daha öteye taşıyabilmiş olsa da Terry Funk ile hardcore konusunda ölümüne kapışabilirler. Tüm zamanların en çılgın iki adamının feud'u da haliyle göze de yüreklere de hitap etmişti. İkisinin birbirine yaptıklarını izlerken içi acımayan yoktur herhalde. Emin olun onlar taştan adamlar. Sizin sandığınız kadar acı hissetmiyorlar. Özellikle IWA'de King of the Deathmatch turnuvasının finalinde karşılaşmaları ne seviye deli olduklarını kanıtlar cinstendi. Ringde ikisini izleyenler bunların birbirlerini öldürecek kadar düşman olduklarını düşünebilir. Ama asıl mesele onların çok yakın arkadaş olmaları. O kadar yakınlar ki bu yüzden birbirlerinin her şeylerini biliyorlar ve ringlere bunu çok iyi yansıtıyorlardı. Foley ve The Undertaker'ın efsanevi Hell in a Cell maçında Terry Funk'ın yüreği ağzına gelmişti. Mick Foley ölümlerden dönerken bunun sorumlularından biri de Funk'tı. Maçın böyle yapılmasında ikisinin beyin fırtınasının payı var. Birbirlerinin en yakın arkadaşı olan güreşçilerin muhtemelen en çılgınları Foley ve Funk'tır. Tarihin belki de en büyük feud'u Stone Cold ve The Rock. Dönemlerinin en iyi güreşçileri olmanın yanı sıra zaten o dönem güreşin prime dönemleri olduğundan muhtemelen tüm zamanların en iyi feud'u da diyebiliriz. Attitude Era'nın en zirve ikilisi. Ringde birbirleriyle en büyük düşman olan ikililer diye bir liste yaparsak herhalde en tepeye koyabileceğimiz isimlerden ikisi şüphesiz The Rock ve Stone Cold olur. Canlandırdıkları karakterler birbirinden o kadar çok nefret ediyordu ki bu rekabeti izlemek bizlere çok keyifli geliyordu. O kadar önemli bir feud'tu ki bu. 3 WrestleMania gördüler beraber. Bu kadar uyumlu ve muhteşem bir feud elbette ki iyi bir dostluktan kaynaklanıyor. İki güreşçi birbiriyle anlaşamazsa o maçtan pek bir şey beklemeyin zaten. Onların dostluğu bu videodaki çoğu güreşçi gibi öncesinden kaynaklanmıyor. Beraber feudları sırasında aralarındaki bağ güçlendi ve yakın arkadaş oldular. Birbirlerine o kadar saygı duydular ki hiçbir zaman negatif yorumlar duymadık kendileri hakkında. Stone Cold'un WWE'deki son zamanlarında Rock dışında biriyle rekabete girmek istemediğini biliyoruz. WrestleMania 19'da Stone Cold'un emekli olduğu maçı Rock kazanınca ringi Stone Cold'a bıraktı. Tüm spot ışıklarını maçı kendisi kazanmasına rağmen Stone Cold'a bıraktı. İşte bu gerçek dostluktan kaynaklanıyor. Güreş dünyasının en üzücü hikayelerinden biri Eddie ve Chris Benoit'ın hikayesi. Birbirini çok eskiden beri tanıyorlar. ECW, WCW ve son olarak WWE'de zirve gördükleri zamana kadar hep beraberlerdi. İkisinin birbirleriyle olan en bilinen feud'u WWE'deki Intercontinental kemeri içindi. WrestleMania Main Event'inde Chris Benoit World Heavyweight kemerini aldığında Eddie de WWE şampiyonuydu. Beraber ring ortasında ağlayarak dünyanın en iyileri olmalarını kutlamaları çok hoştu. Tarihin en duygusal anlarından biri buydu. Tabi bu anı daha da dramatik yapan şey ikisinin de aslında artık aramızda olmaması. Baştan sona bir video konusu olan bu dostluğu şu an keşke bu şekilde hatırlamasaydık.
Unuttuğumu sandınız değil mi? Güreş dünyasının bilinen belki de en iyi dostluklarından birini nasıl unutabilirsiniz ki? Triple H ve Shawn Michaels. 2002'deki efsane feud'u hepimiz hatırlıyoruz. Shawn Michaels geri gelmiş ve güreşe aç. D-Generation X de reunion yapacak. Triple H Shawn Michaels'a saldırdı. İkisi arasındaki feud çok etkili şekilde işlendi. Zaten birbirlerinin en yakın arkadaşı olduklarından ring içi ve dışı uyumları muazzamdı. İzleyicilerin de etkisini çok çeken bu feud farklı boyutlara geldi. Birbirlerinin hayatlarını işkenceye çevirecek maçlara imza attılar. Her ne olursa olsun ikisinin feud'u çok tat vermişti. Ring dışına çıktığımızda ise Triple H Shawn Michaels'ı Hall of Fame için anons ederken ağlayacak kadar yakın arkadaşlar. En iyi arkadaşlar. Çoğu zaman ringi beraber paylaştıklarında kayfabe'in dışına çıkmışlıkları da var. Shawn Michaels'ın aktif güreşmeyip arada ringde göründüğü zaman bile Triple H ile inanılmaz bir kimyası var. Her zaman seyirciye izletiyorlar kendilerini. Bu uyumun en büyük kaynağı da aralarındaki dostluk. Öyle bir dostluk ki yeri gelir dünyaya beraber meydan okurlar, yeri gelir birbirlerinin kafasını yararlar. Ne olursa olsun güreş tarihinde bilinen en yakın arkadaşlıklardan biridir bu ikilininki.